Tekrardan merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Polygon matic kripto para biriminden biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Polygon matic özellikle Ethereum Layer iki tokeni olarak çalıştığını artık hepimiz biliyoruz. Son dönemlerde Polygon Matic'e olan yoğun ilgi Matic'te fiyat hareketini tetikleyebilir. Özellikle Ekim ayında bakın, Polygon matic Ekim ayında en az yüzde otuzluk bir yükseliş yapacağı tahmin ediliyor. Tabii ki de burada Polygon Matic'in fiyat hareket üzerinde bir etki oluşabilecek bir pozisyon var. Bu pozisyon biliyorsunuz ki Robinhood ile yapacak olduğu yeni anlaşma. Bu anlaşma sonrasında Ekim ayında Polygon matic en az yüzde otuz oranında yükseliş bekleniliyor. Şu anda sizlere bu videoyu hazırlarken Polygon matic fiyatı sıfır nokta yetmiş altı sent. Sağ alt taraftan tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman bir Ekim iki bin yirmi iki günlerden cumartesi, saatlerimiz yirmi bir sıfır sıfır. Sizlere de kısa çapta bu bilgileri aktarmak istedim. Bu ortaklıktan, yani bu anlaşmadan sonra Polygon Matic'te dediğim gibi yüzde otuzluk bir yükseliş bekleniliyor. Eğer cüzdanınızda Polygon matic varsa bu videodan sonra Polygon matic altcoin'inize daha fazla dikkat etmenizde fayda olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.